Silah olmayacak artık Türkiye'nin gündeminde. Şiddet olmayacak, terör olmayacak. Çözeceğiz. Meclis odaklı bir yöntemle çözeceğiz. Diyalogla, müzakereyle oturacağız, konuşacağız. Adım adım ilerleyeceğiz. Parlamentodaki bütün siyasi partileri bu işin paydaşı.
Yani e, örgüt.
Sayın Kılıçdaroğlu seçilirse çözüm süreci ve bu bütün söylediğiniz süreçleri değerlendirme ve uygulama noktasında inisiyatif alabilir mi?
Mecbur. Mecbur.
Özgürlük, Öcalan dahil olmak üzere herkese özgürlük. Biz önümüzdeki dönem bir genel affı masaya yatıracağız.
Değiştirmek için geliyoruz. Ve bunun için de elbette Kürt sorununu çözmek var. Elbette e, barış ve demokrasi var. Elbette adalet ve özgürlük var. Elbette hapisteki bütün tutsakların e, salınması var.